Tammy Abraham ve Jurasek transferleriyle bayağı bir sükse yaptı Beşiktaş ve çalışmalar devam ediyor. Milan'ın sol açık oyuncusu Noah Okafor şu anda gündemde olan isimlerden bir tanesi. Sıcak bir haber. Bu haberle başlıyoruz videomuza. Sonrasında ise Beşiktaş'ta ismi anılan diğer oyuncular kimler? Dedikodular neler Beşiktaş'ın transfer gündemiyle alakalı? Bunları da hep birlikte göz atacağız. O zaman hadi başlayalım. Noah Okafor ne oluyor, ne bitiyor bu transfer özelinde? İyi seyirler. Evet, gündemdeki en sıcak haberlerden bir tanesi bu. Beşiktaş, Milan'da forma giyen Nijerya asıllı İsviçreli futbolcu Noah Okafor'u gündemine aldı. İtalyan basınından Milan News'un haberi bu. İçeriğinde siyah beyazlı kulübün Okafor'un transfer şartlarını öğrenmek için futbolcunun menajeriyle temaslara başladığı bilgisi yer almakta. Haberin detayında ise Beşiktaş'ın Noah Okafor cephesinden gerekli bilgileri aldıktan sonra Milan'la pazarlık masasına oturacağı da belirtilmiş. Hedef oyuncuyu kiralık olarak kadroya katmak. İtalyan kulübü 2023 yılında Salzburg'dan 15,5 milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna katmıştı sol kanat oyuncusunu. Geçen sezonun ikinci yarısını Napoli'de kiralık olarak geçirdi. Yaşı 25, geride kalan sezonda 21 maçta 595 dakika sahada kaldı ve 1 gol 2 asistlik performans sergiledi. Beşiktaş birçok mevkiyi kuvvetlendirecek. Amaç önümüzdeki sezon şampiyon apoletlerini omuza takmak. Beşiktaşsız Süper Lig'in tadı yok. Alexis Saelemaekers, Belçikalı futbolcu şu anda Beşiktaş'ın radarına girmiş durumda. Bakalım bu transfer dedikodusunun özelinde, içeriğinde neler var neler yok. İzliyoruz. Alexis Saelemaekers çok yönlü oyun tarzı ve Avrupa tecrübesiyle Beşiktaş'ın aradığı profili karşılamakta. Hem sağ hem sol kanatta oynayabiliyor 26 yaşındaki futbolcu. Takıma taktiksel esneklik katabilecek özelliklere sahip kendisi. Serie A deneyimi de bulunuyor Belçikalı kanat oyuncusunun, hızı ve teknik yetenekleriyle dikkat çekmekte. Özellikle birebir mücadelelerdeki başarısı ve asist kabiliyeti Beşiktaş teknik heyetinin değerlendirdiği önemli kriterler arasında yer almakta. Oyuncunun şu andaki kulübüyle durumu ve transfer şartları kulüp tarafından araştırılıyor. Dediğimiz gibi Beşiktaş'ın bu transferde hedefi oyuncuyu kiralık olarak kadroya katmak. Beşiktaş, Tammy Abraham transferiyle gol yollarındaki sıkıntıyı bypass edecek bir başka dünya yıldızı da yolda. O da Christian Eriksen. Hem orta saha hem de 10 numara pozisyonda oynayabiliyor. Yaşı 33. İşin güzel tarafı oyuncunun bonservisi elinde. Tammy Abraham transferiyle birlikte büyük yankı uyandırdı Beşiktaş yine bir dünya yıldızıyla anlaşma zemini arıyor. İngiliz devi Manchester United'la sözleşmesi sona erdi. Yollara ayırdı 33 yaşındaki Christian Eriksen ve bu durum tam olarak bir fırsat transferi konumunda Beşiktaş açısından. Hem orta saha hem de 10 numara pozisyonda oynayabiliyor Danimarkalı yıldız. Teknik direktör Solskjaer de onu kadroda görmeyi çok istiyor. Olumlu rapor verdiği söyleniyor. Oyuncunun çok yönlü olması da büyük bir avantaj. Son 3 sezondur Manchester United'da forma giyiyordu Eriksen. Bonservis bedeli ödemeyeceği için makul düzeyde bir imza parasıyla bu işi çözmeyi planlamakta.
Oyuncuya 2 senelik bir sözleşme önerilmiş. Kendisiyle ilgilen diğer takımları da dinleyecek tabii Eriksen, fakat Beşiktaş'a da sıcak baktığı gelen haberler arasında. Danimarkalı yıldızın menajeri İstanbul'a davet edilecek. Son detaylar konuşulacak, ardından da oyuncuyu ikna etmeye çalışacak siyah beyazlı yönetim. Eriksen geçen sezon 35 resmi maçta forma giydi, 5 gol 6 asist kaydetti. Tammy Abraham transferiyle Beşiktaş gol yollarında çok daha etkili olacak önümüzdeki sezon. Sadece Abraham ismiyle kalmayacak. Bir başka oyuncu daha şu anda gündemde, o da Marko Arnautovic. Evet, bu oyuncu da önümüzdeki sezon Beşiktaş'ta Abraham'ın partneri olabilir. Bonservisi elinde, tabi bu durumda Beşiktaş'ın iştahını kabartıyor. Siyah beyazlar transferde hata yapmak istemiyor. Gol yollarında etkili ve son vuruşlarıyla ön plana çıkan bir isimle anlaşmak üzere. Arnautovic şu anda transfer listesinde. Evet, serbest statüsünde bulunan yıldız futbolcuya bonservis bedeli ödenmeyecek. Tabii birçok kulüp var peşinde ve Arnautovic'i ikna etmek biraz da mesai gerektirecek. Evet, Beşiktaş'ı bu transferde en çok heyecanlandıran konu yıldız futbolcunun Inter'le olan sözleşmesinin sona ermiş olması. Yıldız futbolcuya bonservis bedeli ödenmeyecek olması siyah beyazların elini bu transferde bir hayli güçlendiriyor. Kara Kartal Arnautovic'i transfer etmek için şartlarını zorlamaya hazır. Avusturyalı golcüye yüksek bir maaş vermek istemiyor tabii siyah beyazlar ama yine de oyuncuyla anlaşmayı umuyor. Arnautovic'in ise Beşiktaş'a gelmek konusunda henüz net bir karar vermediği öğrenildi. Ama bir taraftan da bazı kaynaklar sağlık kontrolleri için şu anda İstanbul yolunda olduğunu söylüyor. Bu gerçek mi? Önümüzdeki 1-2 gün içerisinde bunu öğrenmiş olacağız. Arnautovic kariyerinde 535 maça çıktı. Bu maçlarda 143 gol atmayı başardı. 74 golünde asistini gerçekleştirdi. Avusturya milli takımında ise 125 maçta 41 gol atma başarısı gösterdi. Yani maç başı 0.40 skor oranıyla öne çıkıyor. Bakalım yeni sezonda yeni durağı Beşiktaş mı olacak? Bekleyip göreceğiz. Beşiktaş Jota Silva'nın peşinde. Bu oyuncunun transferi ciddi ciddi düşünülüyor. Onu zaten biraz sonra izleyeceksiniz. Celtic'te atmış olduğu birbirinden güzel gollerle hatırlıyoruz. Eğer bu transferi de gerçekleştirirse Beşiktaş taraftarını gerçekten de mest edecektir diye düşünüyoruz. Bakalım haberin detaylarında neler var neler yok. Evet, Beşiktaş İngiltere Premier Lig ekiplerinden Nottingham Forest'ın Portekizli oyuncusu Jota Silva için harekete geçti. Siyah beyazlar oyuncuyu kiralık olarak kadrosuna katmak ve ardından da satın alma opsiyonunu kullanmak üzere resmi bir teklif sundu. Kulüp yönetimi ve şef scout Edward Gard, Jota Silva'yı transfer listesinin en üst sırasına koymuş durumda. Nottingham Forest cephesinden ayrılması bekleniyor Portekizli futbolcunun ve transferi için pazarlıklar devam etmekte. Şu anda piyasa değeri 15 milyon euro 25 yaşındaki oyuncunun kulübüyle 2028'e kadar sözleşmesi var.
Beşiktaş orta sahaya takviye yapacak ve farklı farklı isimler de gündeme gelmeye devam ediyor. İşte onlardan bir tanesi de Thomas Partey. Evet, Beşiktaş bu oyuncuyu istiyor çünkü bu oyuncunun da bonservisi elinde. Bunlar fırsat transferleri. Dolayısıyla her takım olduğu gibi Beşiktaş da bu oyuncunun peşinde. Önemli olan oyuncuyu ikna edebilmek. Evet, Thomas Partey konusundaki gelişmeler ne yönde? Hadi izleyelim. Transfer sezonu başlar başlamaz gaza bastı Beşiktaş. Hücum hattını güçlendirmek için yıldız isimlerinin kapısını çalıyor. Ganalı futbolcu Thomas Partey siyah beyazların listesinin başında bulunmakta. Kara Kartal Partey'i transfer ederek orta sahasına dinamizm katmak istiyor. Ganalı futbolcunun serbest statüsünde olması Beşiktaş'ı bu transferde avantajlı konuma getirmekte. Evet, siyah beyazlar transferde hata yapmak istemiyor. Orta saha için lider bir isimle anlaşmak istiyor. Thomas Partey için şu anda kollar sıvanmış durumda. Dediğimiz gibi şu anda serbest statüsünde yıldız futbolcu ve kendisine bonservis bedeli ödenmeyecek. Tabi hal böyle olunca birçok kulüp de peşinde ve Beşiktaş da kendisini ikna etmeye çalışıyor. Thomas Partey konusunda bakalım yeni gelişmeler ne yönde olacak? Bekleyip göreceğiz. Umarız yeni sezonda kariyerine Beşiktaş'ta devam eder. Evet, Beşiktaş'ın transfer gündemiyle alakalı son dedikodu haberlerini sizlerle paylaştık. Önümüzdeki günlerde yine farklı farklı isimler de zaten kulağımıza gelecek, yazılı ve görsel medyaya düşecek. Bizler de bunları sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz. Bu arada Beşiktaş taraftarı da canı gönülden teşekkür ediyoruz. Baş tacısınız, kanalımıza ilgi gösteriyorsunuz, abone oluyorsunuz. Abone olmayanlardan birisiniz. Sizin de desteğinizi bekliyoruz. Çünkü sizler abone oldukça bizler de bu tarz videolarımızı daha fazla Beşiktaş taraftarına, siyah beyaz renklere aşık insanlara izletme, ulaştırma şansına sahip oluyoruz. Peki bakalım, bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.